Gidecek o kız. Gidecek, hemen gidecek buradan. Ölürüm. Kahrımdan ölürüm. Ölürüm, kardeşimin kemikleri sızlayacak. Gidecek o kız.
Ah. Canım. Sen bakma o cadıya. Onun şimdi acısı var ya tabii. Yani acısı olmasaydı da alıp seni bağrına basmazdı ama sen bilmezsin onu. Çok fenadır o. Ha. Yorgunsun tabii sen. Öyle yattın. Makyajını mı çıkarsın acaba? Ha bak günah ama cildin hava almaz senin. Ha. Hem benim makyaj temizleyicim de var orada. Çıkarsan mı? Ha. İyice onu şurasında. İnsana benzedin sonunda ha. Sen biraz ağır makyaj seviyorsun ama. Aslında küçücük kızsın sen. Böyle bebek gibi. Çivili bebek. Pek konuşkansın maşallah. O senin yüzündeki şeyler ağzına yüzüne öyle batmıyor mu o piercingler yatarken? Acır yani. Bak ben sana şey pijama çıkarmıştım. Üstünü değiştirseydin. Ha. Oldu o zaman. İyi geceler.
Ah Elmas. Çivili kızı aldın odana. İyi halt ettin. <clears throat> Canım. Bir bakar mısın? Bir şey söyleyeceğim. Bakar mısın? Ben iki canlı kadınım ha. Sen uykumda beni kesmezsin değil mi? Allah'ım sen yardım et ya Rabbim.